Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kardeşim İlayda ile birlikte. Şu anda kardeşim İlayda yanımda değil. Ee, bir şey almaya gitti. Onun için yanımda değil. Evet arkadaşlar. Sizinle bir oyun oynayacağız. İlk öncelikle şunu demek istiyorum. Neden mi birkaç gündür video, yani bir iki haftadır video çekmiyorum? Çünkü yoğundum. Ondan video çekemedim arkadaşlar. Sizden çok ama çok özür diliyorum. Ve kardeşim geldi. Şimdi videomuzu başlatalım. Yani şey yapalım. Açalım.
Nisa.
Evet arkadaşlar, şu anda kardeş.
Nisa.
Evet arkadaşlar, şu an bizim oynayacağımız oyun şu, bakın. Yani daha doğrusu şu dört var yazıyor üstünde. Bu oyunu bilenler var mıdır? Ee, bilen, bilenler varsa yorumlara yazsın veya oynamayı sevenler var, mı, var mıdır? Yorumlara yazın lütfen. İlk bak, oynamayı bilmeyenler varsa, yani biz bunu birkaç kere oynamıştık. Gösterelim. Buradan çarpıya basalım. Evet arkadaşlar, kardeşim gitmesi gerekti. Evet, çarpıya bastıktan sonra böyle duruyorsunuz. Şurada bir buton var ama ona basmayacaksınız. Şimdi burada bekliyorsunuz arkadaşlar. Bunu oyun, oyunu açıyoruz size. Oyun açılması için beklemelisiniz. Ve bu oyunda en çok grubu seçin ki ölmeyin. Yani avantaj bana göre bu. Evet arkadaşlar, bakın bu benim. Şimdi play'e basacağım. Play'den sonra da rengimi seçeceğim. Renkle takım da seçiliyor arkadaşlar. Bakın en çok on yediliymiş, yani maviymiş takım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada E S C'den geri çıkabilirsiniz diyor. Evet.
Gel.
Kardeşim de geldi.
Ya, Nisa ben oynayabilir miyim?
Evet, ilk kardeşim oynayacak arkadaşlar. Bunu, bundan sarı, yeşil, kırmızı bir de mavi var yani takımlar.
Bakın arkadaşlar, buradan silah seçebiliyorsunuz.
Burada silahla. Evet arkadaşlar, buradan silah seçiliyor ve silahlarımız bedava. Üstlerine gidip E tuşuna bastınız mı şuradan? E, oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördünüz mü?
Bu nasıl silah?
Ay.
Bu nasıl silah lan?
İçeri.
Çok güzel. Bu nasıl? Gördünüz mü arkadaşlar? Bir dakika bakın.
Bekle bekle bekle, ateş etme la.
Bakın.
Tam başka bir şey seç.
Gördünüz?
Bak kırmızılılar senin düşmanın.
Tamam. Saç.
Bak şurada bir tane kırmızı var. Yok iki tane. Bak onlar düşman. Aa, biri öldü kırmızıların. Bak bunlar yeşil olanlar bizden. Ha, kırmızı olanlar bizden değil.
Üf, ama ben bunu sevmedim Nisa, değil mi?
He. Evet, evet arkadaşlar.
Sen?
Yani bu oyun bu oyun çok güzel bir oyundur.
Bu nasıl silah?
Evet arkadaşlar, İlayda ateşli silah seçtim. O çok güzel bir seçim Ninoç. Hadi şimdi düşmanların oraya gidebilirsin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bunlar çok yukarıda zıplayabiliyoruz.
Oo Nisa, kontrol etme beni.
Tamam Ninoç. Evet arkadaşlar, şu anda İlayda oynuyor gördüğünüz gibi. Anam. <laughs> İlayda hadi gitsene. Hani...
Tamam gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda İlayda gitti.
Burada, burada canınız var şu anda.
Evet arkadaşlar, canı İlayda'dan azıcık azalmış. O çoğalabiliyor da çoğalabiliyor. Size düşman saldırdığında azalıyor. Kendi kendine azalmıyor yani. Çoğalıyor kendi kendine.
Arkadaşlar ben bir süre oynattım.
Evet
Çoğalmış, bir çoğalmış.
Evet arkadaşlar.
Yani.
Yani biz silah seçtik.
Oo.
Kılıç falan da seçebiliyoruz.
Au.
Ve İlayda'nın e, gördüğünüz gibi ay öldü.
Au.
Arkadaşlar şimdi sıra bende.
Neyse. Bir daha yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim, kardeşim yandı. Sıra bende. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmasına gerek yok ama abone olması gerek.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi oyun oynuyoruz.
Bakın.
E tuşundan bir şu silahı almak istiyorum. Nasıl bir şey?
Bakın.
Yok, bunu sevmedim ben. Aa, benim favorimi aldılar. Arkadaşlar benim favorim bu silahtı. Ben bazen benzetiyorum. Evet, geri geldi. Bakın arkadaşlar, bu böyle ateş edebiliyor. Çok sevdim bunu.
Evet.
Durmadan ateş edebiliyorsunuz bununla. Ay, ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Siz like attıkça, abone oldukça biz daha fazla video atacağız.
Evet.
Yani daha çok bölümler gelecek.
Arkadaşlar şaka malzemesi de videosu yapabilirse ben videosu da yaparız.
Ee, kışkırtma videosu da yapabiliriz arkadaşlar. Evet, kışkırtma videoları ben kardeşime yaparım değil mi Nina? Sen de bana yaparsın.
Evet.
Ha, kışkırtma videoları ne zaman olacağını arkadaşlar söylemeyeceğiz. Çünkü bu sürpriz olmasını istiyoruz. Onun için söylemeyeceğiz. Evet arkadaşlar, farklı bir üsse gelmişim ama burada nedense kimse yok. Evet arkadaşlar, şurada bir isim var. Yoksa bana mı öyle geldi? Benim sesimi duymazlar ama yani bilmiyorum. Ha, düşman. Arkadaşlar bu düşmandır.
Evet arkadaşlar. Canım azalmıştı, çoğaldı geri.
Gördüğünüz gibi.
Ama o adam nereye gitti onu bula çözemedim.
Arkadaşlar bilgisayardan ay, Minecraft ücretsiz yüz bir oyun yazıyorsunuz. Buradan oyunlar çıkıyor çok yani. Bilgisayardan olabilir. Tabletten de olabilir.
Ay. Evet arkadaşlar. Ben de öldüm gördüğünüz gibi.
Ama ben ölmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, buradan yeniden oynayabiliyorsunuz.
Evet. Oraya yine oynayabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bakın böyle blok koyabiliyorsunuz. Bloklar ateş.
Basılı tuttuğunuzda ise blokları kırma özelliğiniz var.
Biliyorum.
Tam diye kırabiliyorsunuz.
Ama Nisa biz silah seçeceğiz ya.
He, blokçu mu olmak istersiniz, silahçı mı?
Silah.
Tamam.
Arkadaşlar siz de.
Aslında blokçu inşaatçı anlamına geliyor arkadaşlar. İnşaat, inşaat ediyorsunuz.
Ya doğru.
Ve bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu tarafa doğru yol falan yapabiliyorsunuz. Yol yapabiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
E'ye basalım ve silahımızı alalım. Bu nasıl?
O ateş silahı.
Yine mi ateş silahını aldım ya?
<laughs> Bence ateş silahı çok güzel bir silah. Arkadaşlar benim ateş silahı yani ikinci, ben de ikinci, birinci gördünüz daha zaten e, o silahı.
Bu silah bitti.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi İlayda oynuyor. Aha bu ne? Ha şey. İlayda, bu silah güzel değil ki. Arkadaşlar ben bu silahı beğenmedim çünkü çok kötü bana göre.
Ama ben bunu istemiyorum.
Bilmem bu silahı beğenenler vardır.
Bana göre de.
Bilmiyorum yani, beğenenler varsa yorumlarda yazsınlar.
Neden olmuyor?
Evet arkadaşlar.
Dur.
Anneme ses yapma.
Evet arkadaşlar.
Gördü, gördüğünüz gibi televizyon da açık da. Televizyonumuz açık. Ses geliyor mu sizin oraya bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu an e, sizin oraya ses geliyor mu? Şey, televizyonumuz açıktı da bizim. Evet arkadaşlar, şunu gör, şu anda gördüğünüz gibi kardeşim gitmişti de söylemeyi unuttum.
Ben
Şimdi geri geldi.
Evet arkadaşlar.
Ne yapalım? Abi benim şu silah geldi.
Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi abone olup like atarsanız yani evet arkadaşlar nasıl öldüğünü hemen söyleyeyim size.
Neden ben öldüm?
Yani kendine sek sektirir şey. Yani roket. Roket duvardan sekince kendine doğru gelir.
Nisa bununla ne yapıyor? Nisa bununla ne, bu düğmeye bastığımızda ne oluyor?
Menüye dönüyorsun, yok yapma.
Neden?
Şu. Evet arkadaşlar, şu anda sıra bende. Evet arkadaşlar, ben de oynayacağım. Şimdi e, play'e basıyorsunuz. Sonra buradan Continue'ye basıyorsunuz.
Bakın. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi um, şimdi ben oynuyorum. Demin kardeşim oynuyordu. Arkadaşlar bu arada ben hiç şuradan çıkmadım. Bir kere çıkmaya denedim. Hep düşüyorum nedense. Çünkü zıplayarak gitmem gerek arkadaşlar. Zıplayarak gitmezsem düşüyorum. Zıplayarak gidince de düşüyorum da. Yani televizyondan ses geliyor herhalde, bilmiyorum. İlayda ben sıkıştım sanırım. Ay, ah, arkadaşlar gördünüz mü? Aşağı düştüm. Evet arkadaşlar, şu anda favori silahım şurada duruyor. Ben oradan hemen alabileyim. Alayım daha doğrusu. Evet arkadaşlar, favori silahım. Ee, bu, bu silahtan aynı bir tane daha var ama bu şey şey bu yani kendini tekrar şey yapıyor. Nasıl diyeyim bilemedim. Bu böyle otomatik çalışıyor yani, onu demek istedim. Aa, evet arkadaşlar, neden öldüğümü bilmiyorum. Bir yani duvara da sekmedim. Garip bir şey oldu orada.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Evet arkadaşlar, sıra benim kardeşimde.
Arkadaşlar bu oyunu biz bulduk yani Nisa bulmuştu. Video çekerek video çekiyorsun diye.
Evet arkadaşlar, biz bunu bir, birkaç kere oynamıştık. Evet arkadaşlar, birkaç kere oynamıştık bunu. Şey, televizyonda ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda İlayda bir yere gitti. İlayda'da sıra ben. Yani ben ona bir tane silah seçmek istiyorum. Aa, bak şurada benim favori silahım. Ay bu değil arkadaşlar. Roket atarı aldık yanlışlıkla. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Yani buna benzeyen daha çok videolar isterseniz like atıp abone olursanız yani daha çok videolar gelecektir. Görüşmek üzere. Bye bye.